Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle ELFBAR BC5000 incelemesini yapacağız. Gerçekten çok sevindiğim, çok mutlu olduğum bir inceleme olacak. Gördüğünüz gibi karpuzlu ve buzlu ya da karpuz buz da diyebiliriz buna. Abi en güzel aromalardan bir tanesi. Denemiş olarak söylüyorum. Ve BC5000 arkadaşlar 5000 puff'lık. Hani beni bir ay götürür. Sizi bilemem ne kadar götürüyor, çok içmiyorum. İncelemesini yapacağız. Biraz göstereceğim size. Biraz birkaç konudan bahsetmem gerekiyor. Onlardan bahsedeyim, sonra devam edelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu şekilde göstereyim. Ürünümüz bu şekilde bir kutuda geliyor. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Ve şimdi size içini göstereceğim. Tabii içini açtığınız zaman normalde bir tane paket de çıkıyor. Ben bunu kendim içtiğim için jelatinini yırttım. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Abi gerçekten size şunu söyleyeyim aroma konusunda. Hani First'ün sakızları var biliyorsunuzdur, bu karpuzlu sakızlar. Onların tadı çok güzel, hani aroması bir süre sonra gidiyor ya. Bu da tam olarak o. Hani o tat geliyor. Sanki öyle sakız çiğniyormuşsunuz gibi. Efsane bir şey. Bu arada o karpuzun aroması güzel yani sakız gibi değil. Neyse. Şimdi arkadaşlar cihazımız bu şekilde. Ele gayet küçük oturuyor yani şu şekilde. Hani parmağımın boyutlarını gösterirsem şu şekilde. Küçük. El oturuyor. Renkleri gördüğünüz gibi efsane. Özellikle şu kırmızıdan şu buza geçmesi bayağı iyi. Ayrıca ağızlık tıpasını da hani yanında gelmiş oluyor. Gördüğünüz gibi. En azından suya karşı, toza karşı koruması gerçekten çok önemli arkadaşlar. Şöyle ben geri tıpayı takayım. Birazdan size de göstermiş oluruz. İşin en güzel yanı da arkadaşlar, piyasada bulacağınız diğer puflara göre, o çakma ürünlere göre orijinal olduğu için ve güzel olduğu için şarj edilebilir özellikle geliyor. Arkadaşlar şarj edilebilir olması çok güzel. Şöyle netleyerek göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bakın Type-C yani telefon şarjıyla çok güzel şarj edebilirsiniz. Kameramızda maşallah lensler efsane. Şuradan havayı çektiğimiz yer. Burada bir adet de ışık var. Böyle mavi bir ışığımız yanıyor, çok güzel. Onu da göstermiş olalım. Buradan şarj ediyoruz. Tekrardan kullanıyoruz. Şimdi şunu da göstermiş olayım. Hani burada 5000 puff yazıyor. Hani 5000'den sonra atıyor muyuz? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Şarjınız bittiği zaman dolduruyorsunuz. Tekrardan içiyorsunuz. Eğer ki 5000 içerseniz hani o aroma böyle bitmeye gelirse zaten onu anlarsınız. Hani tat yavaş yavaş böyle bozulur, azalır. Yapacağınız şey şu. Arkadaşlar bunun içini kendiniz doldurabilirsiniz, doldurtabilirsiniz. Biz bunu da size göstereceğiz. Şimdi size birkaç tane olay anlatmam lazım arkadaşlar. Biliyorsunuz puf satışları yasal değil. Yani bu ürünleri Trendyol'da, hepsi burada da bulamıyorsunuz. Bundan dolayı da çok fazla dolandırıcısı, çakma göndereni, işte dolandıranı, fake Instagram hesapları, işte biz orijinal deyip fake satan bir sürü insan oluyor. Ben her şeye geçtim arkadaşlar. Şimdi bakın bu ürünler içinde bu ekrana koyarım. İçinde piller var. Şarj edilebilir piller var. Ve bunlar kalitesiz olduğu zaman, çakma olduğu zaman siz bunu çektiğiniz zaman böyle hani şarj ediyorsunuz, çekiyorsunuz bunu. Arkadaşlar dudağınıza yakın oluyor. Yani bu çok fazla patlayan var biliyorsunuz. Eğer bu patlarsa yani sizin dudağınıza, yüzünüze, burnunuza alacağınız hasarın haddi hesabı yok. Bu yüzden orijinal ürün almaya lütfen özen gösterin. En azından bilindik ürünleri alın yani. Bilindik yerlerden alın. Ve en azından ben size aşağıya bir site bırakayım. O siteden güvenilir bir şekilde, ödemeli bir şekilde, geri iade edebileceğiniz şekilde, hani iade alabileceğiniz şekilde alışverişinizi yapın. Ve dediğim gibi hani kesinlikle diğer böyle dolandırıcılara inanmayın arkadaşlar. Hani orijinal ürün alın, kalite ürün alın. 5-10 lira fazla olsun, en azından kaliteli olsun, güvenilir olsun yani arkadaşlar. Hani 300 lira veriyorsun, gelmezse ne olacak? 350 lira ver gelsin bari. Şöyle göstereyim bunu.
Bir de bir çekelim bakalım hani kokusu, tadı kameraya nasıl gelecek. Tabi tadını alamayacaksınız, artık sipariş verirsiniz. Onu yapacak bir şey yok. Şöyle tıpayı koyayım. Bir çekelim abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hani şöyle bir şey. Normal sigaraya göre veya nargileye göre aşırı derecede güzel bir duman çıkıyor. Şöyle bir şey. Tadı o kadar güzel, o kadar efsanevi ki. Size şöyle tarif edebilirim. Hani böyle yazın hava sıcak olur ya. Böyle bir soğuk karpuz yersiniz böyle, hani o da böyle büyük kırmızı bir karpuz olur böyle. Hani sizi bir ferahlatır, bir tadı ağzınıza gelir ya. Yemin ederim aynen o. Bir de hani watermelon karpuz, onu geçtim. Ice yazıyor arkadaşlar. İçtiğiniz zaman sizi ferahlatıyor. Yani gerçekten efsanevi bir şey ya. Ve şimdi şuna da gelelim. Arkadaşlar kesinlikle sigaraya göre hem daha sağlıklı hem daha ucuz. En azından çektiğiniz zaman yani ağzınıza karpuz tadı geliyor. Su buharı geliyor. Buhar geliyor. Yani sigarada işte tütün var, nikotin var. Onlar çok daha kötüler arkadaşlar. En azından bence yani içiyorsanız bir şey zevk sahibi olun arkadaşlar. Yani gidip acı sigara içmenin bir anlamı var. Ben sigara da kullandım da yani öyle acı bir şey hiç tadı yok. Efsane bir kötü. En azından böyle güzel bir şey alırsanız hem tasarımı güzel. Fiyatı da uygun arkadaşlar bu arada. Şöyle tıpasına geri kapatayım. Bu arada size şunu da söyleyeyim. Lütfen tekrardan bu konuda bilgilendirme yapıyorum arkadaşlar. Bakın dediğim gibi hani bu ürünleri öyle ucuza satamazsınız, bulamazsınız. Eğer ucuza satanlar varsa iki ihtimal var. Ya dolandırıcı ya da çakma ürün gönderiyor. Bu durumda da siz zararlı çıkarsınız. Hani dediğim gibi şunun patlama senaryosunu düşünürsek çok kötü olur arkadaşlar. O yüzden ben size siteyi tekrardan bırakacağım. Açıklama kısmına, yorumlar kısmına, kanalımın üst tarafına da koyacağım. Oradan güvenle orijinal ürünleri alışveriş şeklinde alabilirsiniz. Eğer ki isterseniz sipariş verebilirsiniz. Şimdi bundan sonra da arkadaşlar diğer Elf Bar incelemeleri gelecek. Sonra da Vazel gelecek. Kivili'yi merak ediyorum. Size bir kivili açacağım arkadaşlar kutusundan. Merak etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı günlerde içmenizi istiyorum.